DBY Detailing YouTube kanalına tekrar hoş geldiniz. Kompleksimizin bu seferki misafiri Honda Civic Type-R. FK8 2017 ila 2020 arasında üretilmiş 2.0 turbo beslemeli 320 beygir güç üreten bir motora sahip. Yani hızlı bir otomobil. Artık nadir kalan otomobillerden bir tanesi. Böyle iyi kondisyonda oynanmamış, orijinal statüsünü koruyan araçlardan biriyle birlikteyiz biz açıkçası. Bu bizim çok eski bir müşterimizin yeni aracı. Bir önceki sahibi Bodrum'da yat kaptanıymış kendisi ve çok aktif kullanmamış. Bu yüzden kilometresi çok yüksek değil aracın. Fakat kullanıldığı süreçte çok özenilmemiş. 0 kilometre alındığında mesela herhangi bir uygulama yapılmamış bu araca. Alınmış ve kullanılmış. Fakat satıştan öncesinde sevindiğimiz ön tamponunu boyatmışlar. Aynı zamanda ön ek yine taş izlerinden ve ufak tefek çatlaklardan dolayı orijinal parçayla değiştirilmiş. Dolayısıyla bize ön tamponu iyi durumda geldi aracın. Fakat kaputunda taş izleri mevcut. Yoldan geldiği için çok kirli. Yazlık bölgede olmanın verdiği bazı talihsiz hadiseler olmuş. İşte kuş pisliği olmuş. Bunun izi kalmış burada. Belki siz şu an görüyorsunuzdur bunu. Bunun haricinde de boya yüzeyinde iyi yıkanmadığı için, iyi kondisyonda yıkanmadığı için kılcal çiziklerden muzdarip bu araç ve kirli, yol kiri var araçta. Bu aracın iyi bir şekilde temizlik işlemleriyle başlayacağız uygulamalarına. Ön yıkama uygulamalarını hassasiyetle yapacağız. Detaylı jant, davlumbaz temizlikleri ve motor temizliği yapılacak bu araçta. Haricinde araç polisaj alanımıza alındığında, lifte kaldırıldığında 3 aşamalı bir polisaj işlemi ve jant ve davlumbazların çok daha detaylı temizliği yapılacak. Bunun dışında aracın dışı ile alakalı 3 aşamalı polisaj işlemleri düşünüyoruz. Kılcal çiziklerin giderilmesi ve boyanın olabilecek en iyi şekilde restore edilmesi için. Bu işlemleri de tamamladıktan sonra araç üst katımıza, PPF alanımıza gelecek ve orada kaput koruma filmi uygulamalarını yapacağız.
Revocare Evo serisiyle PPF kaplanacak. Bu ürün 5 yıl garantili 180 mikron kalınlığında %100 poliüretan bazlı bir ürün ve oldukça iyi bir şekilde kaputun korunmasını sağlayacak. Daha fazla taş izi olmamasını sağlayacağız bu araçta kaput koruma filmi ile. Haricinde aracın dışında da yine Nanolex Si3D Cerabit seramik kaplama uygulamaları yaparak bu aracın görüntüsünü taçlandıracağız aslında. Bir önceki videolarımıza gösterdiğiniz ilgiden dolayı da çok teşekkür ederiz. Bu arada onu da araya söylemeden geçemeyeceğim. W211 videomuz ve Volkswagen Touareg videomuz çok güzel izlenme oranlarına ulaştılar. Yorumlarınızı da olabildiğince hızlı şekilde ve hepsini cevaplamaya çalışıyoruz. Videolarımız maalesef düzenli aralıklarla gelemiyor. Bununla alakalı bazı şikayetleri olmuş takipçilerimizin, ona da buradan bir açıklama yapmış olalım. İş yerimiz inanılmaz yoğun. Yani her zaman video çekebilecek boşluğu bulamıyoruz iş yerimizde. Bunun haricinde genelde de zaten araçlarımızın işlemleri, buraya gelen araçların işlemleri ortalama bir hafta, iki hafta arasında değişiyor. Bu sebeple işlem sürelerimiz de uzun. Yani videoların çekimi, montajı, bunun gibi süreçleri de dikkate aldığınız zaman açıkçası sık sık video yayınlayamıyoruz. Bunun için özür dileriz öncelikle. Fakat size olabildiğince kaliteli içerikler sunmak için de elimizden geleni yapıyoruz. Buradaki motivasyonumuz da tabii ki abonelerimiz ve yorumlar, gösterdiğiniz reaksiyonlar. Dolayısıyla DBY Detailing YouTube kanalına abone miyiz? Bir aşağıdan kontrol edelim isterim. Bunun haricinde de videolarımızı beğenip yorum yapabilirseniz çok seviniriz. O yorumları da olabildiğince sık şekilde cevaplamaya çalışıyoruz. Bunun haricinde videomuzu beğenebileceğini düşündüğünüz arkadaşlarınızla paylaşmanız bizi mutlu eder. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. İsterseniz aracın yıkama uygulamalarına bir an önce geçelim. Çünkü kirli, bir an önce temizlenmesi lazım. İyi seyirler diliyorum efendim. Öncelikle aracın tamamını ıslatıyoruz. Bu sayede yüzeydeki kaba kirler arınıyor ve püskürteceğimiz ürünler gerçekten ulaşması gereken kirlere ulaşıyor. Köpük tankımıza eklediğimiz Nanolex Professional Pre-Wash Concentrate ile aracı köpüklüyoruz. pH nötr yapısı, yüksek kir çözme kabiliyetleri sayesinde ilk yıkama uygulamaları için oldukça başarılı bir seçenektir. Püskürttüğümüz köpüğü yaklaşık 15 dakika kadar beklettikten sonra tazyikli su ile aracı duruluyoruz. Jant temizliği uygulamalarına geçiyoruz. Bu uygulamada tercihimiz Koch Chemie FB. İçeriğindeki güçlü yağ çözücüler ve yüksek orandaki sülfür sayesinde hem jantlar kaba kirlerinden arınıyor hem de boya yüzeyine gömülmüş demir ve balata tozları temizlenmiş oluyor. Bu gibi kimyasalları kullanırken jantların tamamen soğuduğundan emin olmak gerekiyor. Öncesinde mutlaka ıslatılması, kaba kirlerinden arındırılması şart.
Jant temizliği uygulamalarında çeşitli fırçaları tercih ediyoruz. Gyeon Quartz Tire Brush, Wheel Woolies A-Kit, Autodetox detay fırçası gibi ekipmanlar sürekli olarak yıkama alanımızda bulunuyor. Farklı jant tiplerinde farklı türde fırçalara ihtiyaç duyulur. Siz de size en uygun ekipmanları boyakoruma.com üzerinden tedarik edebilirsiniz. Jantlarla iş bittikten sonra davlumbazlar ve lastikleri fırçalıyoruz. Bu alanların kapsamlı temizliklerini araç lifte alınınca yapacak olsak bile yıkama alanında da elimizden geldiğince temizlemeye gayret ediyoruz. Ardından hem jantları hem de detay fırçası ile temizlediğimiz diğer aksamları duruluyoruz. Sıra geldi temaslı yıkama safhasına. Bir kere daha Nanolex Professional Pre-Wash Concentrate kullanarak aracı köpüklüyoruz. Detay fırçalarımız aracılığıyla fitiller, dikiz aynaları, cam araları, yakıt depo kapağının iç alanları, tampon ızgaraları gibi detayları temizliyoruz. UFS kuzu yünü yıkama eldiveni kullanarak boyanın da temizliğini gerçekleştiriyoruz.
Detaylı motor temizliği işlemlerine geldi sıra. Suyun erişmesini istemediğimiz yerleri izole etmemiz gerekli. Herhangi bir modifikasyon bulunmayan motor üzerinde bütün kapaklar ve soketler izole. Dolayısıyla su kullanımında herhangi bir sakınca yok. Nanolex Professional Pre-Wash Concentrate püskürttükten sonra detay fırçaları aracılığıyla bütün motor aksamını fırçalıyoruz. Çizilmesini istemediğimiz düz alanlarda ise yıkama eldivenimizi kullanıyoruz. Son olarak motoru mesafeli bir şekilde duruluyoruz. Mikrofiber bir bez yardımı ile motoru kabaca duruluyoruz ve kaputu kapatıyoruz. Aracın dışı kaba kirlerinden arındığına göre demir tozu temizliği sırası gelmiş demektir. Koch Chemie FB'yi ıslak aracın tamamına püskürtüyoruz ve 10 dakika kadar bekletiyoruz. Akabinde aracı tazikli su ile duruluyoruz. Autodetox Twisted Double Plus kurulama havlusu ile aracı kuruluyoruz. Kapı içlerini, motor havuzunu, bagaj kapağı aralarını da muhtelif mikrofiber bezler ve hava tabancası vasıtasıyla kurutuyoruz. Aracı polisaj alanına aldık. Gelelim boya kondisyonuna. Yazlık bölgede uzun süre yatan bir otomobilden beklenebilecek kusurlara sahibiz. Bazı kılcal çiziklerimiz derin. Ağaç reçinelerinin ve kireçli suyun bıraktığı bazı görsel kusurlar söz konusu. Polisaj uygulamalarına geçmeden evvel NexDiag mikron ölçüm cihazımızla aracın genelinin kondisyonunu kontrol ediyoruz. Geçmişte çeşitli uygulamalardan geçtiğini bildiğimiz aracın boya kalınlığı Japon grubu araçlarda beklediğimiz ortalamaları karşılıyor.
Otodetox maskeleme bantı kullanarak polisaj uygulamalarında zarar görebilecek aksamları koruma altına alıyoruz. Ayrıca bagaj kapağı üzerindeki armaların şablonlarını alıp sökümlerini gerçekleştiriyoruz. Bu sayede yazı aralarında fazlaca göze batan kireç ve kılcal çizikleri giderebileceğiz. Bant kalıntılarını temizlemek için küçük bir taktik. Nanolex Glue X püskürtün, kısa bir süre bekleyin, ardından eski bir kredi kartı kullanarak kalıplaşmış bant kalıntısını yüzeyden ayrıştırın. Bu gibi çok sertleşmiş ürünlerde Autodetox Roller matkap ucu silgide kullanabilirsiniz. Bu ürünlerin tamamını online satış sitemiz boyakoruma.com'dan temin edebilirsiniz. Scholl Concepts Eraser Clay Blue kil hamuru kullanarak boya üzerinde biriken ve gömülen kalıntıları temizliyoruz. Bu uygulama titizlikle gerçekleştirilmeli. Zira boya yüzeyinde kılcal çizikler oluşabilir. Kil temizliği ardından polisaj işlemleri yapılacağı için kılcal çizik riski kabul edilebilir. Kendi imkanlarınızla kil temizliği yapmak istiyorsanız ve ardından polisaj işlemi yapmayacaksanız bu uygulama sonrasında boyanızda kılcal çizikler oluşacaktır.
Hem uygulama reçetemizi belirlemek hem de size öncesi ve sonrası görseller sunabilmek adına ufak bir alanı böldük. İlk aşama polisaj uygulamaları için DeWalt DWP 849X rotary tipi polisaj makinemizde UFS Domestic Premium yün polisaj keçesi kullanacağız. Aşındırıcı pasta için tercihimiz sektördeki en az tozuma oranına sahip olması ve opak boyalarda en az hologram ile sonuç verebilmesi sebebiyle Nanolex Ultra Cut Polish. İkinci aşama için tercihimiz Nanolex Medium Cut Polish. Rupes LHR15 Mark III orbital tipi polisaj makinemizde Rupes DA150M ara kesim pasta süngeri ile uygulamaları tamamlayacağız. Bu iki ürünle aldığımız sonuç fazlaca yeterli. Ancak aracın ilk aşama polisaj işlemlerinde yün polisaj keçesinden hatırı sayılır derecede toz üretilecek. Ara kesim pasta uygulamaları tamamlandıktan sonra aracın yıkanması gerekecek. Bu sebeple üçüncü aşama, yani son aşama olan hare giderici uygulamalarını yıkama işlemlerinden sonra seramik kaplama uygulamalarından önce gerçekleştireceğiz.
İlk iki aşama polisaj işlemleri tamamlandıktan sonra aracı hızlıca yıkıyoruz. Ardından şeffaf boya koruma filmi ve cam filmi uygulamalarını gerçekleştirdiğimiz izole alana geçiyoruz. Kaput koruma filmi uygulamaları öncesinde taş izleri için rötuş işlemlerini tamamladık. Uygulanacak şeffaf boya koruma filminin daha rahat konumlandırılabilmesi, suyun kordon kısımlarından daha kolay tahliye edilebilmesi için Wallet Pro Madwax uyguluyoruz. Revocare Evo serisi 5 yıl garantili, 190 mikron kalınlığa sahip, %100 poliüretan bazlı bir şeffaf boya koruma filmidir. Ultra parlak bir görsel sağlayacak ürün, yüksek derecede su ve kir itici özelliklere sahiptir. Aracın geri kalanını uygulayacağımız seramik kaplama ile oldukça uyumlu bir üründür. Kaput koruma filmi uygulamalarının ardından sıra geldi son aşama polisaj uygulamalarına. Bu uygulama için Rupes DA Ultra Fine sünger polisaj pedi tercih ediyoruz. Rupes LHR 15 Mark III orbital tipi polisaj makinesi ve Rupes Uno Pure hare giderici kullanarak aracın boyasını nihai parlaklığa ulaştıracağız.
Seramik kaplama uygulanacak bütün aksamların öncesinde kusursuz bir şekilde temizlenmesi gerekiyor. Nanolex X alkol bazlı yüzey temizleyici kullanarak yüzeydeki polisaj tozu ve yağlarını tamamen temizliyoruz. Buna detaylı temizliklerini yaptığımız jantlar da dahil. Seramik kaplama uygulamalarını bu sefer jantlarla başlıyoruz. Nanolex Si3D Rim, yüksek ısıya ve kimyasal faktörlere dayanıklı seramik kaplama tercihimiz oluyor. Ardından lastikler için Nanolex Tire and Rubber Restorer kullanıyoruz. İlk uygulamada temiz ve mat, ikinci kat uygulamasında ise ıslak ve parlak bir finish sağlıyor. Yağışlı havalarda dahi lastik üzerinde tutunabiliyor. Gövde üzerinde seramik kaplama uygulamalarına geçmeden evvel şablonlarını aldığımız yazıların montajını tamamlıyoruz. Bu sayede yazıların arkasındaki bantlar boya yüzeyine kuvvetlice tutunabilir.
Nihayet seramik kaplama uygulamalarına başlıyoruz. Araç sahibinin tercihi Nanolex Si3D Cerabit. Yıkama koşullarına dikkat edildiği sürece 75.000 kilometreye kadar dayanım gösterebilen bu ürün, ülkemiz koşullarında genellikle 3 sene kadar parlaklığını, su ve kir iticiliğini koruyabiliyor. Seramik kaplama yüzeyinde oluşan kılcal çizikleri kendi kendine giderebilen Si3D Cerabit, boyalı yüzeylerin tamamında kullanılabilir. Yüzeye kalın ve ıslak bir kat uygulayıp 10 dakika kadar bekletiyoruz. Ardından çift bez yöntemiyle kalıntı ve bez izi kalmayana kadar ürün artığını temizliyoruz. Derinlemesine temizlenen camlarda Nanolex Ultra Glass uygulamalarını gerçekleştiriyoruz. İyi yıkama kondisyonlarında 24 ay ya da 25.000 kilometreye kadar etkisini gösterebilir. Aktif kullanılan, silecek çalışan camlarda bu etki daha kısa ömürlü olacaktır. Yağışlı havalarda silecek kullanmadan seyir edebilmek oldukça keyifli olacak. Cam yüzeyini kir, sinek ve böcek kalıntılarının tutunması çok daha zor olacak. Ayrıca cam temizliğini inanılmaz kolay bir hale getirecek. Kalın bir katman şeklinde uygulanan ürünün en az 12 saat kürleşmesi gerekiyor. Aracın dışında yer alan boyasız plastik aksamlar için Nanolex Si3D APX seramik kaplama tercih ediyoruz. Bu ürün farklı bölgelerde tercih edilebilecek, hepsi bir arada bir ürün olsa da biz özellikle boyasız plastik aksamlar üzerinde oluşturduğu kontrast ve kuvvetli kir iticilik özelliklerini çok beğendik. İyi yıkama kondisyonları ile 15.000 kilometre ya da bir yıl boyunca dayanımını gösterebilir. 1 saat içerisinde kürleşen yapısıyla oldukça pratik bir üründür.
Aracın muhtelif rötuş uygulamalarını tamamlamıştık. Ön ızgara üzerinde yer alan Type-R logosu da bu işlemlerden nasibini alan detaylardan biri. Teslimat gününe geldik. En az 12 saat önce bütün seramik kaplama uygulamalarını gerçekleştirmiştik. Seramik kaplamaların tam kürleşme süresi bir haftayı bulabiliyor. Bu süreç boyunca seramik kaplamayı dış etmenlerden korumak için Nanolex SI Spray uygulamalarını gerçekleştiriyoruz. Sprey formda bir sealant yani yalıtıcı olan Nanolex SI Spray, ilerleyen dönemlerde su iticilik ve parlaklık özelliklerini desteklemek için bakım ürünü olarak da kullanılabilir. Son kontrollerden sonra araç teslimata hazır hale geliyor. 5 gün süren uygulamaların ardından Honda Civic Type-R teslim edildi. Sizler ne düşünüyorsunuz? FK8 kasa Honda Civic Type-R'ı seviyor musunuz? Hem araçla alakalı hem de uygulamalarımızla alakalı görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz. DBY Detailing YouTube kanalına abone olmayı da ihmal etmeyiniz. Bir sonraki videomuzda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.